Arkadaşlar merhabalar. Rehberlik serisinin 9.sundayız. Yani ders çalışma programında da 10. haftayı anlatacağım sizlere. Ve tabii ki yine bir sürprizimiz var. Çok güzel bir kitabın çekilişini yapacağım. O da videonun sonunda. Şartlar matlar her şeyi konuşacağız orada. Şimdi bu haftanın konusu ne? Paralel kenar. Paralel kenar. Şu rehberliğe geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Şu iki sorunun cevabına evet mi diyeceksin bakalım. 1. Benzerliği iyi bir şekilde yapıyor musun kardeşim? Yapıyorum hocam. Harikasın. 2. Üçgende alanı iyi bir şekilde öğrendin mi? Onu da güzel bir şekilde yapabiliyor musun? Yapıyorum hocam diyorsan sen bu paralel kenarı çok rahat bir şekilde yapacaksın kardeşim. Ama paralel kenarın tanımını bilmen şartıyla. Tanımını bil ve tanımını sorularda kullan ve üçgende benzerlik ve üçgende alanında iyi bir şekilde soruların içerisinde kullan. Paralel kenar bitti gitti kardeşim. Çok rahat bir şekilde yaparsın. Hiç merak etme. Evet, şimdi ne yapalım? Şu ders çalışma programında 10. haftayı şöyle bir gel senle birlikte inceleyelim. 10. haftaya bakacak olursak paralel kenar olduğunu görüyoruz. Ama iki tane bizim programımız vardı. Bir de hızlandırılmış programımız vardı. Hızlandırılmış programa şöyle bir bakalım. Hızlandırılmış programda paralel kenar nereye denk geliyor? Evet, 27 Ekim'e denk geliyor. Aynen öyle. 27 Ekim'e denk geliyor. Ben olsam ne yaparım? Hızlandırılmış da bakın 4 günümüz vardı. İlk gün videolarını izlerim. Videolar fazla geliyorsa 2 güne paylaştırırım. Sonra bunun bir tanesinde kolay kitabımı çözerim. Bir tanesinde de orta kitabımı çözerim. Bu işi hallederim. Evet, hızlandırılmış program biliyorsun 4 günlük bir programdı. 4 günde sen büyük ihtimalle bunu halledersin ama bu iyi öğrenciler ve çok iyi öğrenciler için geçerliydi ya da böyle sıkışmış öğrenciler için geçerliydi. Sınava çok az zaman kaldı, hadi geometriye yükleneyim diyen öğrenciler için geçerliydi ama ben bu programı da çok fazla tavsiye etmiyorum açıkçası. Ben neyi tavsiye ediyorum? Hop, şu haftalık programı tavsiye ediyorum. Haftalık program rahat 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 burada hem videoları güzel bir şekilde izlersin, dinlersin, hem de soru bankalarını çok rahat bir şekilde yaparsın. Evet, paralel kenar 18 ve 19. günlerin videolarında var. Kaç video olduğunu hatırlamıyorum burada. Ama paralel kenar gerçekten çok önemli bir konu dostlar. Şu paralel kenara gereken önemi verin. Videonun başında da dedim zaten, benzerliğin iyiyse, alanın iyiyse, benzerliğin iyiyse uzunlukla ilgili bilgileri, paralel kenardaki bilgileri yaparsın. Üçgende alanın iyiyse de paralel kenarda da alan dağıtma gibi şeyleri zaten çok kullanıyoruz. Alan kısmındaki kısımlar senin açından çok güzel olacaktır ve paralel kenarın çok iyi bir şekilde yol alacak. Veya paralel kenarda çok güzel bir şekilde yol alacaksın yani. Ya bu bir kesin. Benzerlik ve alanın iyiyse paralel kenar iyi kardeşim. Ve bak burada basit düşünün arkadaşlar. Basit düşünün, basit. Ya hocam benim üçgenlerim sağlam. Ben bundan sonra her şeyi yapabilirim özgüveniyle gideceksiniz bundan sonra. Dörtgende de öyleydi. Dörtgenle başladık zaten. Bundan sonraki özgüveniniz bu.
Üçgenler bittikten sonra ben size ne dedim? 7-8 tane net yapabilecek kıvamdasınız. ÖSYM'nin tarzını söylüyorum ben sana. ÖSYM bu şekilde yapıyor kardeşim. ÖSYM ne yapıyor? Üçgen bilgilerinizi kontrol ediyor. Aa, paralel kenar, dikdörtgen, kare soruyor. Elbet soruyor ama bunların tanımlarını kullandırıyor genelde. Paralel kenarın tanımını bil. Üçgende benzerlik ve üçgende alanı bil. Olay bitsin. Ha bir de şu paralel kenarda açıortaylık varsa Z'ye dikkat diyeceğiz. Video içerisinde zaten bunlardan da hep bahsediyoruz. Evet, 10. haftada 18 ve 19. günleri hallettiğiniz zaman bu olay bitiyor kardeşim. Hemen şimdi nereye gelelim? Sayfa numarası 110'da olması lazım. 110'a geldik. Paralel kenar. Bak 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 ne yapmışım. Olaya bak şimdi. Dikkat. Paralel kenarın şurada tanımını vermişim. Bak şurada tanımını vermişim. Sonra kolay sorularla öğretiyorum. Sadece tanımı ve burada üçgenle yapılabilen sorular. Al. Üçgenle yapılabilen, üçgenle yapılabilen, üçgenle yapılabilen. Devam ediyorum. Yeni nesil sorularda da aynı şekilde üçgenle yapılabilen. Üçgenle yapılabilen bak kaç sayfa, kaç tane soru? 14. Bir de öğrenme alanındaki soruları da sayacak olursak öğrenme alanında da bayağı bir soru vardı. Şuraya bakacak olursak 2, 4, 6, 8 tane de soru vardı. Şurada da 14. soruya gelmişim. Hatta 20 tane soru var. Toplamda 28 tane soruyla yapmışız. Nasıl yapmışız? Hiçbir özellik vermeden yapmışız. Hiçbir özellik vermeden. Yani senin bu zamana kadarki bilgilerinle paralel kenar soruları çıkacak ve sınavda çıkacak olan soruyu da büyük ihtimalle yapacaksın bu bilgilerinle. Tanımını bil, üçgeni bil, özellikle benzerlik ve alanı bil. Sonrası çok güzel geçecek. Evet, gördüğünüz üzere zaten dizayn bundan sonra hep bu şekilde. Tanım veriyorum. Ardından üçgenle ilgili çözülebilen sorular böyle. Yeni nesil sorular, hareketli sorularımız yine animasyonlarla destekleniyor zaten orada. Çok güzel sorular sizleri bekliyor. Bak burada özellikleri vermişim ama ya bu özellikleri veriyoruz. Nereden geldiğini de gösteriyoruz. Üçgenden geldiğini de gösteriyoruz. Yani hatta şu özellik falan bak mesela sınavda sorusu çıktı. Sınavda sorusu çıkan her sorunun nedense özelliği çıkıyor. Özelliksiz bir şekilde ben sana anlatıyorum burada. Özelliği veriyorum ama ayıp olmasın diye. Bak burada nerede o soru? Bak burada özelliksiz bir şekilde yapacağım mesela bu soruyu. O yüzden özelliklere karşıyız. Ha şu soru mesela özellik olarak karşımıza çıktı. ÖSYM'nin tek özellik olarak sorduğu soruydu bu. Ama bu da üçgen bilgisiyle çıkabilen kısmı zaten sınavda sorulmuştu. Yani ispatı bir tık daha zor gibi ama ispatı kolay olanı sınavlarda çıkmıştı. Yani bileceksiniz de bu özelliği bilin diye zaten videoların içinde de söylüyorum dostlar. Yani paralel kenarla ilgili alana da gelecek olursak alanda da temel yapılarımız var. Temel yapılardan sonra aynı üçgendeki alan dağıtma gibi burada da alan dağıtaraktan sonuçlara ulaşacağız arkadaşlar. Yani bence sıkıntısız bir hafta ama önemli bir hafta. Paralel kenarı iyi bilen bundan sonraki diğer dörtgenleri de iyi bir şekilde bilir. Çünkü eşkenar dörtgen paralel kenarın özel hali. Dikdörtgen kare paralel kenarın özel hali. O yüzden bunlara dikkat edin. Yani buradaki konuya, bu konuya lütfen aşırı derecede önem verin dostlar. Burada da şuraya kadar sayfa 121'de de bitiyor. 110'dan 121'e kadar paralel kenar konusunu işlemiş olacaksınız dostlar. Evet, paralel kenarımız bu şekilde.
Yani bu haftayı güzel geçir. Lütfen güzel geçir. Gereken önem ver. Ama üçgen ağırlıklı düşün. Ve sınavlarda da hep üçgen ağırlıklı gitmeye çalış. Çok rahat bir şekilde yapacaksın inşallah bu konuyu. Bu arada haftalık programda gösterdik ya. Ben olsam 2 gün videolara bakalım. Sonraki günlerde de kolay kitap ve orta kitabı da böyle günlere paylaştırırım. 7 güne paylaştırırım. Bunun 7 günün 2 günü ders çalışması olur. Diğer 5 günü de 2 günü kolay kitap olur. Diğer 4 günü de mesela ne olur? Yok, 3 günü 3 gün kalıyor. 3 günde orta kitabı, orta halli kitabı çözmek kalır. Tabii ki her gün iç içe kalınca geometri daha da güzelleşiyor. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, neyse artık bugünü bitirdik. Paralel kenarı bitirdik. Sırada ne var? Çekilişimiz. Bakalım çekilişimiz neymiş? Bu haftanın çekilişi Barış Yayınları. Evet, shortslarda da çok sevdiğim, özellikle böyle bu soruda olsun, bu soruda olsun, bu soruda olsun en çok sorusunu kullandığım kitaplardan biri. Evet, zor mu? Yani şöyle çok da zor değil arkadaşlar. Yani zor değil, orta derecede diyebiliriz. Güzel bir kitap. Sorular çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Shortslarda da zaten en fazla çözdüğüm, yani sorusunu aldığım bir yayın. O yüzden güzel bir kitap. Barış Yayınlarından Barış Hocama teşekkür ediyoruz. Sizlere 10 tane kitap hediye etmek istiyor dostlar. Evet, çekilişimiz 10 kitap. Bir hafta bu video yayınlandıktan bir hafta sonrasında çekiliş sonuçları açıklanacak. 10 kişiye birden verilecek. Evet, yorum yazan 10 kişiye verilecek. Çekiliş şartlarımız nelerdi? Bir tane mesaj atma hakkınız vardı ve mesajınızın sonuna kitabı istiyorum ve 3 basamaklı bir sayı yazmanız lazım. Videoyu beğenmeniz, abone olmanız önemliydi. Yalnız 2 defa mesaj yazan arkadaşlar, en az 2 defa yazan arkadaşlar maalesef eleniyordu. Bir de yeni hesapları maalesef kabul edemiyorduk dostlar. Haberiniz olsun. Evet, güzel bir hediyemiz oldu yine. Güzel bir çekilişimiz olacak yine. Ya hocam çıkmıyor etmiyor demeyin. Valla biz duamızı ediyoruz. İnşallah güzel kişilerle, yani hak eden kişilere ya da ihtiyacı olan kişilere çıkar duasını hep söylüyoruz. İnşallah yani ben şu ana kadar gördüğüm kişiler de, bu kitabın çıktığı kişiler de böyle gerçekten hak eden kişilere gitmiş gibi hissediyorum. İnşallah bu sefer sıra sende olacak. Evet, çekilişimiz şu andan itibaren başladı. Barış Yayınlarından 10 tane kitap çekilişi başladı arkadaşlar. İnşallah hak eden kişiye gider. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel.